Selam arkadaşlar, bugün yeni kanal açtık kuzenim Toygar'la. Şimdi FIFA ligi yapacağız. Benim takımım böyle 95 gen olması lazım. Normalde ben bu oyuncuyu oynatmasam 98 gen oluyor. Şu an maç attı. 98 gen oluyor. Onu oynatıp 95 gen diye kandırıyorum onu. Biz normal maçta atarlar ya, onun gibi biz lig yapacağız. Puanı kaçta biteceğini daha hesaplamadık. Hepinize iyi seyirciler. Maça başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Giriyor. Hayır, evet girdi. Arkadaşlar şu an bingolu yapmıyoruz ama bir dahaki yani maçlarda bingolu yapabiliriz. İstediğimiz zaman veya siz isterseniz yaparız. İstemezseniz yapmayız. Evet başlıyor. İlk o başladı. Vlahovic. Beni de çok kastı. Gidiyor, gole gidiyor. Aldık, çok güzelsin. <coughs> Arkadaşlar benim çok kastı. Evet arkadaşlar, çok kasıyor benimki. Arkadaşlar devam. Devam ki. Pompa ki. Hadi oğlum alın. Çok kasıyor zaten bazen. Dersin Çin'den çekiyor internet ya. Kompan al şunu. Direkte patladı. Direkte patladı. Evet. Acın benimki çok kasıyor ya. Evet arkadaşlar. Uzaklardan vurdu, çok iyisin kaleci. Yüzük bir tane çıkmıştı. Tanımadım. Kasta Ganesh. Al oğlum onu. Çok iyisin. Ronaldinho. Evet. Oh oh. Kurtulduk. Lan. Ronaldinho. Yanma Ronaldinho. Evet. Vlahovic. Yanma, çok iyisin. Çok iyisin kale. Ve ilk yarı bitti. Arkadaşlar atamıyorum çünkü internet zaten çekmedi ilk başta.
Evet. Çok iyisin Rodrigo Muniz. Muniz. Ve gol! Gol arkadaşlar. 103'lük adamım. 1-0 öndeyim. Hadi oğlum. Devam devam devam. Rodrigo Muniz. Ronaldinho al onu. Vlahovic'e bak sen ya. Başka zaman oynayamaz. Direkt. Hayır ya, yanma. Ronaldinho attı. Lokman. Ronaldinho. Rodrigo. Muniz. Casillas. Evet. Bir orta. Vur oğlum. Lan ne yaptın Rodrigo Muniz? At onu. Haydi oğlum. Lokman. Muniz. Ronaldinho. Ronaldinho aç oğlum. Yanma ya. At at at. Ronaldinho da topayla. David Neves. Yanma. Direkt. 3 direkt. Crossbar challenge. Evet. Lokman. Ronaldinho. Evet. Ama vur vur. Rodrigo Muniz. Rodrigo Muniz. Attı attı attı. Rodrigo Muniz. Tekrardan top ağlarda. Evet. Ronaldinho, Hartel, Vlahovic, Hartel, Hartel. Yine geldiler. Bir ben atıyorum bir o atarken diyecektim. Dışarı attı. Çok iyisiniz. Evet. Castagne. Muniz. Çucurucu. Oğlum onu nereye oynadın? Çok iyisin. Alın o topu. Hadi oğlum bitir hakem. Bitir bitir. Hakem bitir. Ve bitti. Bitti arkadaşlar. İlk maçı kazanıyorum. Yendim ilk maçı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Takip, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.